Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Özellikle son zamanlarda doğal taşların enerjisine ve doğal taşlara olan ilgi artıyor. Tam da bu noktada bunu meslek edinen ve bu anlamda insanlarla güzel iletişimler kurup en doğru taşı, en doğru enerjiyi onlarla buluşturan değerli bir girişimci Hatice Hanım'la birlikteyiz. Peki mağaza olarak neredeyiz, neler sunuyoruz, özellikle doğal taş alırken nelere dikkat etmeliyiz onu birlikte konuşacağız. Merhabalar Hatice Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de programımıza hoş geldiniz. Çok genç birisiniz. Öncelikle o girişimcilik hikayenizi alalım. Tabii özellikle doğal taş üzerine ağırlığımız.
Kesinlikle ağırlığım doğal taş.
Doğal taş deyince ne anlamamız gerekiyor ve doğal taşların çeşitleri var mıdır?
Evet, doğal taşın binlerce çeşidi var ve doğru taşı doğru kişiye vermek önemli doğal taşta.
Hı hı. Hı hı. Dolayısıyla her renkte, her şeyde farklı taşlar var. Doğal taşlar çeşitlilik çok.
Evet, mevcut doğal taşların farklı farklı renkleri ve alternatifleri var.
Hı hı. Hı hı.
Yani kişinin çakra analizinden sonra kişiye özel verdiğim için taşları onlar daha güzel oluyor.
Hı hı.
Yani bazı taşlar bazı kişiye öneremeyiz rahatsızlıklarından dolayı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Genellikle ben bileklik yapmayı tercih ediyorum.
Hı hı.
Kolye aksesuar olarak tenle değdiği zaman daha güzel oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü enerjiyi tenden aldığımız için.
Kesinlikle.
Yani kullanabileceği en güzel taşları kombinasyon yapıyorum.
Hem erkekler hem kadınlar o zaman müşterileriniz oluşturabiliyor.
Kesinlikle.
Hı hı. Peki nasıl kullanalım o taşları?
Şöyle kullanalım. Kişi siz analiz eder, doğru taşı verir.
Hı hı.
Siz onu toprakta bekletebilirsiniz. Temizlenme aşamasıdır.
Hı hı.
Ayda bir kere topraklama, tütsüleme işlemi yapabilirsiniz.
Hı hı.
Dolunayda çok güzel temizler taşlarımız.
Hı hı. Peki bu taşları bulabilmek kolay mı? Siz de seçimlerinizi yaparken titiz davranıyorsunuzdur.
Kesinlikle
Çünkü bunların da yapayları, sahteleri olabiliyor mu?
doğru söylüyorsunuz.
Hı hı.
Yapayları piyasada çok fazla.
Hı hı.
Doğru taşı kullanmak yerine kaliteli ve gerçek taşı kullanmak lazım.
Hı hı. Evet. O yüzden doğru isimleri, doğru yerleri izleyicilerimizle buluşturuyoruz ki bu konuda da bir yanlış seçim yapmasınlar.
Kesinlikle. Teşekkür ederim. Aynen, kesinlikle.
Aksesuar olarak neler var sizde?
Kolyelerimiz var, bilekliklerimiz var.
Hı hı.
Bunlar benim kendi kullandığım, birinci kalite aldığım dizi taşlarım.
Çok güzel.
Aksesuarlarım burada. Genellikle kişilerin dokunmasını istemem, enerji alsın istemem.
Hı hı. Hı hı.
Ayrı kutuları vardır, hepsinin birebir.
Hı hı.
Onları koyarım, orada kullanırım.
Hangisi uygunsa onu direkt veriyorsunuz kullanması üzerine.
Aynen. Evet, bunları sizin için çıkarttım. Normalde asla çıkartmam.
Çok güzel. Çıkartmazsınız, evet. Biz dokunmayalım o halde.
Yok, fark etmez.
<laughs> Aynen.
Temizleriz enerjimizi.
Tabii bu aksesuarlar ve doğal taşların yanı sıra mağazanızda farklı seçenekler de var.
Evet.
Neler var?
Çelik ürünlerim var, çantam, tütsü çeşitlerim var, bijuteri ürünlerim var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani hem hediyelik eşya anlamında satış yapıyorum hem de doğal taş.
Hı hı. Doğru isimlerden, doğru yerlerden almalıyız değil mi?
Evet.
Seçimimizi yaparken neye dikkat edelim kişiyi ve yeri seçerken?
Sertifikası var mı diye bakmak lazım.
Hı hı.
Çünkü bu işleri yani herkes yapabiliyor. Ben doğal taş alırım, satarım dönmesin. Sertifikası var mı bakılmalı.
Eğitimleri, sertifikası, tecrübesi, bilgisi, donanımı.
Eğitimleri kesinlikle. Aynen.
Aynen. Zaten siz de hem merkez hem kişi olarak tüm bunlara uygun olduğunuz için yayınımızdasınız. Hedefleri de olan birisinizdir.
Evet, hedeflerim var.
Neler düşünüyoruz ilerisiyle ilgili?
Doğal taş üzerine bir ekol oluşturmak istiyorum.
Hı hı.
Geçen sene ödül almıştım. Orada Sevgi Hocam...
Çok güzel.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
Başarılı da bir isimsiniz. Evet.
Sevgi Hocamız ekol oluşturalım Hatice Hanım demişti.
Hı hı.
Onun üzerine çalışmalar yapmaya başladım. Doğru taşı doğru insanlarla buluşturmak amacım oldu diyebilirim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Güzel, enerjili bir 2024 yazı dileyelim herkese.
Aynen.
<laughs> Çok güzel.
Bütün herkese öyle olsun. Sağlıklı, huzurlu, mutlu.
Buradan da bu taşlarla bu enerjiyi yollayalım. Çok teşekkür ederim.
Yollayalım efendim. Rica ederim.
Tekrardan görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.